Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. 3+1 ama teras kapatılıyor. 4+1 olacak. Güzel bir villa arkadaşlar. Müstakil girişli, bitişik nizam ama müstakil girişli, geniş bahçeli 1 milyon 500 bin TL'ye alıcısını bekliyor. Hava bir açıyor bir kapatıyor. Şu anda da yağmur başladı. Bu yüzden drone görüntüsünü çekemeyeceğim. Ama çevreyi göstereceğim. Merkezi konumdayız. İyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şöyle bir çevreyi göstereyim. Ardından evin içini gezeceğiz. Merkezi konumdayız. Güzel bir villa. Müstakil girişli, kendine ait garajı bulunan hoş bir villa arkadaşlar. Yukarıdan da zaten çevreyi tamamen tanıtacağım. Girdiğimizde sol tarafımızda geniş bir garajımız var. Ön tarafta yine bir bahçe alanımız var. Burada güzel bir zeytin ağacı bırakılmış. Kesilmemiş. Çok güzel olmuş. Yan tarafta bir köpek var. O da havlayıp duruyor. Burada da bir yeşil alan bırakılmış. Kademeli olarak arttırılmış bahçe. Şöyle gösterelim tekrar. Üstünü kapattırabilirsiniz. Otopark kısmının daha kullanışlı olabilir. Geniş güzel bir bahçe alanımız var. Arka bahçe gayet geniş. Hobi bahçesi olarak kullanılabilecek bir alanımız var. Buradan bahsediyorum arkadaşlar. Güzel bir alan. Güzel bir yaşam alanı. Bu arada metrekarelerini de ölçeceğiz tek tek. Giriş kapısından girdiğimizde güzel bir antremiz var. Geniş bir antremiz var. Burası gerçekten çok geniş. Burada bir vestiyerimiz var. Güzel kullanışlı bir vestiyerimiz var. Sol tarafta mutfak kısmımız, sağ tarafta da salon kısmımız var. Bu sefer değişiklik yapıp salondan başlayalım. Geniş güzel bir salonumuz var arkadaşlar. Şömineli. Şöminemiz karşıda. Aktif halde çalışıyor şömine. 5.71'e. Yani bu havalarda özellikle şömine çok daha güzel olur bence. İnsanın içini ısıtır. 5.71'e 5.41 geniş bir salon var arkadaşlar. Ön balkonumuzda zaten geniş, kullanışlı güzel bir balkon.
Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı, doğalgaz tesisatı hazır, her şeyiyle tamamlanmış. Hemen oturuma hazır güzel bir villa arkadaşlar. Burada da otomatik panjurumuzun, evet, bu şekilde kumandalı kullanılabilir. Şömine çok güzelmiş ama. Merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Ve sol tarafımızda da geniş bir mutfağımız var. Karşıya sabit bir cam konulmuş. Bu cam sabit, açılmıyor. Güzel bir görüntü olmuş arkadaşlar burada. Yani gün ışığından olabildiğince yararlanılıyor. Şu an güneş yok, hava çok kötü ama içerisi gayet aydınlık, kullanışlı, güzel bir mutfak olmuş. Biraz da geniş burası. Diğer tanıttığımız villalara çoğunlukla geniş, güzel bir mutfak. Gün ışığı çok daha güzel gösteriyor böyle. Bu katta da iki tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Merdivenin solundan başlayalım. Ön cephe, öne bakan yerden. Işıkları değiştirebilirsiniz. Gün ışığı çok daha iyi oldu. Güzel bir oda arkadaşlar. Burada dolapta yapılmış. 5.71'e 5.71'e 4.20 güzel bir oda. Metrekarelerde biraz değişiklik olabilir arkadaşlar. Çünkü çapraz falan tutulabiliyor bazen aceleyle ölçtüğümüz için. Burada da güzel bir dolap yapılmış. Giysi dolabı içine gizlenmiş. Çok şık, kullanışlı olmuş. Böyle çalışmaların hastasıyız. Böyle çalışmalar güzel oluyor. Yani farklı şeyler görüyoruz en azından. Sabit dört duvar artı mutfak görmüyoruz. İnsanlar yapıyor. Güzel de oluyor. Yapınca tabii ki. Geniş bir de balkonumuz var. Karşı komple deniz. Buradan görüyor musunuz bilmiyorum. Çok güzel bir manzarası var arkadaşlar. Şehir merkezindeyiz. Yerleşim yerinin içindeyiz. Dışarısı çok soğuk.
Ortak kullanım alanı bir banyo lavabo var. Burası da gayet geniş, kullanışlı, güzel bir banyo lavabo. Yanında da bir odamız var arkadaşlar. Hemen burayı da ölçelim. Burası da 5.70'e 5.70'e 3.50 bir oda. 5.70'e 3.50 kullanışlı bir oda ve kullanışlı bir de balkon var. Bir de köpek var. Yani burada hırsız girme gibi bir durum olmaz. Yan taraftaki köpek zaten burayı da koruyor. Hazır güvenlik sistemi de veriyoruz evin yanında. Bu katta da arkadaşlar bir odamız, bir banyo lavabomuz, iki tane terasımız var. Ama bu terasın ölçüleri alındı, kapatılacak. Şimdi orayı göreceğiz birazdan. Merdivenin hemen karşısında bir odamız var. Çocuk odası olarak değerlendirilebilir. Diğerlerine göre biraz daha küçük bir oda. 4.35'e 2.50. 4.35'e 2.50. Ardından geniş bir terasımız var. Dediğim gibi bu teras kapatılıyor arkadaşlar. Ölçüleri alınmış. Tamamen kapatıldığında güzel bir oda haline gelir. Toplamda 4 oda olmuş olur. Bu katta bir de banyo lavabomuz var dedik. Burası da gayet kullanışlı. Şık bir banyo lavabo. Şöyle göstereyim tekrar. Burası da ön terasımız. Geniş bir terasımız var. Burada bir de yatağımız var. Manzaraya karşı uyuyabilir isteyen.
Karşımız Büyük Anadolu Oteli'nin olduğu yer. Sağa doğru döndüğümüzde burası Adnan Menderes Bulvarı, Liman Yolu. Ön tarafımız komple yerleşim yeri. Yan tarafımız yerleşim yeri. Güzel bir villa arkadaşlar. Toplamda 3+1, bir odada kapatılacak. 4+1 olacak. 1.500.000 TL satış fiyatıyla şu an alıcısını bekliyor. Güzel bir yer, güzel bir muhit, ayrı mutfak, kendine ait garajı bulunan müstakil girişli güzel bir ev. Hayırlı olsun.